Son yıllarda siyasetin ele aldığı kavramlardan bir tanesi de sanatçı kavramı. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan 2020'de Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülleri töreninde yaptığı konuşmada şöyle bir tanımlama yapıyor. Sanatçı slogan atarak kendini göstermeye çalışmayacak, marifetini sosyal medya hesabından savurduğu siyasi polemiklerle göstermeyecek, milleti hor görüp sürekli şikayet etmek yerine kendi sanatını üretecek demişti. Diğer yandan Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kılıçdaroğlu ise son dönemde hükümetin politikalarını gerekirse simit yenecek diyerek destekleyen Hülya Avşar'ı hedef alarak yalakadan sanatçı olmaz demişti. Rahmetli Levent Kırca da bu konuda sanatçı Atatürkçü olmak zorundadır diyerek görüşünü belirtmişti. Acaba sen sanat hayatında 30 yılı devirmiş bir tiyatrocu olarak bu konuda ne düşünüyorsun? Senin fikrin nedir merak ediyoruz. Nihayetinde soru gelsin. Sanatçı politik olmak zorunda mıdır?
Her insan politiktir ve politik olmak zorundadır. Yani yaşam dediğiniz şey, yaşamak dediğiniz şey politik bir eylemdir zaten. Yani eğer siz etrafınızda ne olup bittiğiyle ilgilenmiyorsanız ya kapasiteniz çok sınırlıdır, algılayamıyorsunuzdur ya da bomboş, tın, hayatta hiçbir şey hissetmeden ve algılamayan, yaşayan birisinizdir. Yani ot gibi olmanız lazım. Otlar sanatçı olmaz. Yani ottan sanatçı olmaz. Ama şunu kastediyorum, politika ile ilgilenmek değil söylediğimiz politik olmak demek. Politik olmak demek her şeyde var. Yani sana bir soru sorulduğunda arkadaşım sen kadınların yanında mısın kadın erkek eşitliğinde? Eşit ücreti almalılar mı dediğinde sen evet almalılar ya da hayır almamalılar dediğin an zaten politiksin. Yani kadın mutlaka soyadını taşımalı mıdır kocasının? Evet ya da hayır dediğinde zaten politiksin. Politik olmak budur. Her şey politiktir o yüzden. Her insan politiktir. Eğer bunun karşısında ha hiç bilmiyorum, hiç düşünmedim, hayır, hiç bilmiyorum, hiçbir fikrim yok diyorsan sen bir otsun. Evet, otlardan sanatçı olmaz. Ama ben bu tanımlamaların tamamına da karşıyım. Sanatçı ille de Atatürkçü olacak diye bir şey yoktur. Ben sanatçının Atatürkçüsünü çok severim, o ayrı. O benim şahsi beğenimle ilgili bir şeydir ama. Sanatçı ille de şöyle olacak, ille de böyle olacak diye bir şey yoktur. Ama sanatçı evet özgürlüklerin yanında olmalıdır. Sanatçı evet demokrat olmalıdır. Sanatçı evet halkın ne hale geldiğini görmeli ve göstermelidir. Sanatçı her zaman muhalif olmalıdır bu arada. Yani kendi oy verdiği partisi iktidara gelse de muhalefetini sürdürebilmelidir. Anlatabiliyor muyum dediğim şeyi? Çünkü sanat bunu gerektirir. Sanat burada gördüğünde bunun kırmızısı doğru değil ya da o sana olmamış diyebilmektir. Gözlemektir. Ve biz evet sanatımızı üretiyoruz ama aynı zamanda fikirlerimizi de beyan edebiliyoruz. Yani birkaç işi aynı anda yapabiliyoruz.